Merhaba, ben Astrolog Demet Baltacı. Bugün 26 Nisan Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne hareketli, girişken, cesur enerjiler veriyor. Ay Koç burcunda ilerlerken motivasyonumuz artabilir ama zaman zaman çok sabırsız, dürtüsel davranabiliriz, düşünmeden hareket edebiliriz. Bu da ilişkilerde birazcık çatışmalara yol açabilir. Mars'la Plüto arasında da karşıt açı aktif olacak. Dolayısıyla daha sağduyulu, sakin hareket etmekte, acele davranışlarda bulunmamakta fayda var. Aksi halde bazı kazalara, sakarlıklara açık bir enerji var gökyüzünde. Akşam saatlerine doğru Ay ile Jüpiter arasında olumlu bir açı olacak. Bu iletişim gücümüzü arttırabilir. Hem özel ilişkilerde hem sosyal ilişkilerde daha hareketli olabiliriz. Yeni fikirlere açık olabiliriz. Yeni şeyler öğrenebiliriz. Entelektüel anlamda destekleyici olabilir bu enerji. Koç, ikizler, terazi ve yay burçları bu ilişkilerde, sosyal konularda özellikle akşam saatlerini verimli değerlendirebilirler. Ancak Mars-Plüto karşıtlığı nedeniyle sabit burçlarımızın, yani Aslan, Kova, Boğa ve Akreplerin gün genelinde daha dikkatli ve temkinli olmasında fayda var.